Abicin tekine yılan mı girdi, yılan mı girdi? Emmine dayına kıran mı girdi? Emmine dayına kıran mı girdi? Ağlama kız bacım yazın buyurmuş, devdi kalemi böyle buyurmuş. Anan atını da çaya bağlamış, çaya bağlamış. Her at kişnedikçe anan ağlasın. Ananın kızı var seni neylesin? Eşim kızlar ben anama doymadım. Uçun kuşlar ben silahıma doymadım. Elin kınası çamurdan mola, çamurdan mola. Gözün sürmesi kömürden mola, gözün sürmesi kömürden mola. Ağlama kız bacım yazın kuyumuş, devidi kalemi böyle buyurmuş.